Merhaba arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. 54. testimizde fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda A ve B'nin eleman sayıları eşit olarak verilmiş. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyondur demiş f fonksiyonu için. Bu şartlarda yazılabilecek birebir fonksiyon sayısı ile sabit fonksiyon sayısı toplamı 125'tir. Buna göre A'nın eleman sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi biz burada A ve B'nin eleman sayısına n dersek A'dan B'ye tanımlı birebir fonksiyon sayısı n faktöriyeli eşittir arkadaşlar. Ve sabit fonksiyon sayısı ise değer kümesindeki eleman sayısına eşittir. O da n'dir. Ve buradan 125 olarak buluruz. Eğer n'imiz 5 ise arkadaşlar 5 faktöriyel artı 5 ifadesi 120 artı 5'ten 125'i verecektir. O zaman n'imiz 5 olur. N'imiz 5 ise A'nın eleman sayısı da 5 demektir. Aşağıda f bileşke gx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Her x gerçek sayısı için ifade verilmiş. F47 nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım dikkat ederseniz gx fonksiyonu sabit bir fonksiyondur. Yani burada f bileşke gx'e baktığımızda gx ne olursa olsun sonuç aynı olduğu için arkadaşlar burada f bileşke gx de tabii ki bize sabit bir sonucu verecektir. Çünkü x'e ne dersek diyelim burası değişmiyor arkadaşlar. Her zaman bize bakın gx'imiz 1'e eşit olduğu için f1'i vermektedir. Demek ki buradaki ifadeden f1'in eksi 2 olduğunu anlıyoruz. Şimdi buraya bakalım, x gerçek sayısı için diyor. Eşitliği sağlandığına göre f47 değeri nedir diyor. Arkadaşlar x yerine 1 yazacağız. İfademizi oluşturacağız. X yerine 1 yazarsak f3 artı daha doğrusu eşittir f1 artı 1 diyeceğiz. Şimdi x yerine 3 yazalım. O zaman da f5 eşittir f3 artı 1 olur. Bilerek 3 yazdım. Bakın bunları topladığımda şuradaki ifadeler birbirini götürecek arkadaşlar. Şimdi de x yerine 5 yazalım. O zaman da f7 eşittir f5 artı 1 olacak. Bu şekilde devam ediyor. Ta ki f47'ye kadar. Arkadaşlar burası 47 olacaksa x'e 45 demem lazım. X 45 için f47 eşittir f45 artı 1 gelir ve bunları topluyorum. Topladığımda arkadaşlar F3, F5, F7 ve F45'ler birbirini götürüyor. Eşitliğin sol tarafında F47 kalıyor.
Sağ tarafında ise F1 artı kaç tane 1 var onu bulacağız. Bakın arkadaşlar 1, 3, 5, 45'e kadar gidiyor. Burada terim sayısını bulalım. 1, 3, 5 nokta nokta 45. Son terim eksi ilk terim aradaki fark artı 1. 44 bölü 2'den 22 gelir. 22 artı 1'den 23 tane terim vardır. Demek ki topladığımızda 23 tane 1 olacağından artı 23 diyeceğiz arkadaşlar. F1'in eksi 2 olduğunu biliyoruz. O zaman F47 ifadesi 23 eksi 2'den 21 olarak buluruz. Gerçek sayıların uygun bir alt kümesinde Fx verilmiş. Fx'in F1 bölü x cinsinden eşiti nedir diyor arkadaşlar. Fx'imiz belli. Bu sefer F1 bölü x'i bulmaya çalışalım. 1 bölü 1 eksi 1 bölü x diyeceğiz. Buradan 1 bölü x eksi 1 bölü x gelir. Ters çevirdiğimizde x bölü x eksi 1 gelir arkadaşlar. Şimdi burada amacımız x'i bir bakalım fx'in 1 bölü x cinsinden değeri diyor arkadaşlar. O zaman burada şöyle yazalım. F1 bölü x ifadesi x bölü x eksi 1 ya. X'i f1 bölü x cinsinden yazmamız gerekir. Ben böyle çarptığımda x çarpı f1 bölü x eksi f1 bölü x gelir. O da eşittir x olur. Amacım burada x'i yalnız bırakmak. Buraya alıyorum arkadaşlar. X çarpı f1 bölü x eksi x eşittir. Bunu da buraya aldığımda f1 bölü x gelir. Ve burada x parantezine alırsak f1 bölü x eksi 1 eşittir f1 bölü x olur. Ve x'imiz arkadaşlar f1 bölü x bölü f1 bölü x eksi 1 olur. Şimdi sevgili gençler, x yerine ben bu ifadeyi yazarsam fx'i f1 bölü x cinsinden bulmuş oluyorum. Hemen şurada arkadaşlar x yerine yazalım. 1 bölü 1 eksi f1 bölü x bölü f1 bölü x eksi 1 gelir. Burada da payda eşitlediğimde 1 bölü f1 bölü x eksi 1 eksi f1 bölü x bölü f1 bölü x eksi 1 gelir. Bakın arkadaşlar şu ifade ile şuradaki ifade 1 artı 1'e eksi olduğundan birbirini götürür. Bakın eksi 1 bölü f1 bölü x eksi 1 gelir. Eksi ile çarpacağım ve ters çevireceğim arkadaşlar. O zaman 1 eksi f1 bölü x'e eşit olur. F fonksiyonu her x 0,5 aralığı için fx eşittir 2x eksi 3 biçiminde tanımlanmış ve her x gerçek sayısı için fx eşittir fx eksi 5 eşitliği sağlanıyor. Buradaki ifadenin toplamı nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar bakın fx eşittir fx eksi 5'tir.
Şöyle bakalım. F17'yi bulmaya çalışacağım. 17 eksi 5'ten ne geldi? F12. F12 için de 12 eksi 5 diyorum. F7 oldu. Bakın 0-5 aralığı için bu fonksiyonu kullanabiliyorum. O yüzden devam ediyorum. 7 eksi 5 için de F2'yi buluyorum. Peki F2 nedir? Burada x yerine 2 yazarsak arkadaşlarım 2 çarpı 2 eksi 3'ten 1 gelir. Şimdi gelelim F16'ya. Bu F16 eksi 5'tir. F11 olur. Bu da 11 eksi 5'e eşittir. F6 olur. 0-5 aralığında olduğu için devam ediyorum. 6 eksi 5'ten de F1 olur. Peki F1'imiz nedir? X yerine 1 yazdığımızda 2 çarpı 1 eksi 3'ten eksi 1 gelir. F15'i bulalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz 5 ile bölümden kalan 0'dır. Yani şöyle düşünelim. Bunu şöyle yazalım arkadaşlar. F15 eşittir. F15 eksi 5 eşittir F10. Devam ediyorum. 10 eksi 5 F5. Bakın 5'te kapalı parantez olduğu için dahildir. O zaman F5'i hesaplayabilirim. Bunun için x yerine 5 yazacağım arkadaşlar. 2 çarpı 5 eksi 3'ten cevap 7 olur. Toplarsak cevabımız 7 olur arkadaşlar. A ve B kümeleri veriliyor. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyon. X çarpı fx küçük eşit 9 şartını sağlayan kaç tane f fonksiyonu yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bu soruyu anlayabilmek çok çok önemli. O yüzden detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. A'dan B'ye tanımlanmış bir f fonksiyonumuz var. A kümesinin elemanlarını yazalım. B kümesinin elemanlarını yazalım. Demek ki A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyondan bahsediyorsak burada A kümesi tanım kümesidir arkadaşlar. Dolayısıyla x'e 1, 2, 3, 4 değerlerini vermeliyiz. Şimdi bakın x çarpı fx küçük eşit 9 diyorum. Ve x'e 1 verdiğimizde 1 çarpı f1 küçük eşit 9 olur. Hemen görüntü kümesine bakıyorum. Bakın f1'imiz 1 olursa 1 çarpı 1'den 1 gelir, 9'dan küçük olur. F1'imiz 3 olursa 1 çarpı 3'ten 3 olur, 9'dan küçük olur. F1'imiz 5 olursa buradaki elemanları yazıyorum. 1 çarpı 5'ten 5 olur, 9'dan küçük olur. F1'imiz 7 ise 1 çarpı 7'den 7 gelir, 9'dan küçük olur. Yani arkadaşlar burada x1 için fonksiyonun 1, 3, 5, 7'ye gidebileceğini görüyoruz. Gidebileceği 4 yer vardır. 4 çarpı diyorum arkadaşlar. Mesela 1'e gitmiş olsun.
Şimdi sevgili gençler x'e 2 veriyorum. 2 verdiğimde 2 çarpı f2 küçük eşit 9 olur. O zaman f2 ne olabilir? Bakın f2'miz 1 olabilir. 2 çarpı 1'den 2 gelir, 9'dan küçük olur. F2'miz 3 olabilir. 2 çarpı 3'ten 6 gelir, 6 9'dan küçük olur. Peki F2'miz 5 olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü 2 çarpı 5'ten 10 olur. 10 da 9'dan küçük değildir. Demek ki burada x2 için arkadaşlar görüntüsü neler olabilir? 1 ve 3 olabilir. 1'e gidebilir, 3'e gidebilir. Bu durumda 2'nin gidebileceği 2 yer vardır. O yüzden iki durum söz konusudur deriz. Mesela bu da 1'e gitmiş olsun arkadaşlar. Şimdi x'e 3 verelim. 3 çarpı F3 küçük eşit 9 olur. Bakın F3'ümüz burada arkadaşlar 1 ve 3 olabilir. 1 olursa 3 çarpı 1'den 3 olur, 9'dan küçük olur. 3 olursa 3 çarpı 3'ten 9 gelir, 9'a eşit olur. Demek ki 3 ifadesi arkadaşlar 1'e ve 3'e gidebiliyor. Bakın 1'e ve 3'e gidebiliyor. Buradaki 3 elemanın gidebileceği 2 yer vardır. 2 durum söz konusudur. Mesela bu da 3'e gitmiş olsun arkadaşlar. Şimdi son olarak x'e 4 vereceğim. X4 için 4 çarpı F4 küçük eşit 9 geliyor. Bakın F4'ümüz sadece 1 olabilir. 4 çarpı 1'den 9'dan küçük geliyor. Bakın ben burada 3 verirsem arkadaşlar F4'e 4 çarpı 3 12'dir. 9'dan küçük olmaz. O yüzden F4'ümüz sadece 1'e gidebilir. Bunun gidebileceği sadece bir yer vardır. Çarpı 1 diyorum. O zaman 4 kere 4'ten 16 tane f fonksiyonu yazılır. Y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? F0 diyor. Bakın arkadaşlar F0 burada artılı bir değere sahiptir. Çarpı y eksi 1. Y eksi 1'imiz burada artılı bir değere sahiptir. Artı ile artının çarpımı artı gelir. Sıfırdan büyüktür. Birinci ifade doğrudur. İkincisine bakalım. F eksi 1 diyor. Bakın gençler f eksi 1 sıfıra eşittir. Çarpımı tabii ki sıfıra eşit olacaktır. İkincisi de doğrudur. Üçüncüsüne bakalım. F1 demiş. Bakın 1 burasıdır arkadaşlar. F1'in değeri artıdır. G4 demiş. 4 burasıdır. G4'ün değeri artıdır. Artı ile artının çarpımı artı olur. Sıfırdan büyük olması gerekir. Burada sıfırdan küçük demiş. Yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2'dir.
F ve G gerçek sayılarda tanımlı birer fonksiyon olmak üzere fx ve gx verilmiş, ifadesinin değeri nedir diyor. Önce şurayı bulalım arkadaşlar. F bileşke G1. Bakın G1'i bulacağız. Bunun için x yerine 1 demeliyiz. 1 eksi 1'den 0 gelir. Ve 0 için de arkadaşlar x yerine 0 demeliyiz. Buradan 1 gelir. Artı. Şimdi G bileşke F eksi 1'i bulacağız. Önce F eksi 1'e gidelim. Bunun için x yerine eksi 1 yazmalıyız. Buradan 2 gelir. G2'yi bulacağız. Onun için x'e 2 demeliyiz arkadaşlar. 1 eksi 2'den 1 gelir. 1 artı 1'den cevabımız 2 olur. Aşağıda FG fonksiyonların grafiği ile y eşittir x doğrusunun grafiği verilmiştir. KLMN dikdörtgen olduğuna göre N noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler sanırım şuradaki köşe şuraya denk gelmekte. Yani mavi doğrunun üzerine denk gelmekte. Y eşittir x doğrusu olduğuna göre ben x'e m dersem y'si de m olacak. Dolayısıyla şurası da arkadaşlar m'ye eşit olacak. Peki şuna bakalım. Ben buraya k dersem burası arkadaşlar y eşittir x doğrusu olduğu için x yerine k yazdığımızda y değeri de k'ya eşit olacak. Şimdi ne diyor? N noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabı M olan şıkkı arayacağız. Önce FM'yi bulalım. Arkadaşlar burada F eğrisi kırmızı eğridir. FM ise arkadaşlar şöyle baktığımda bize şurayı verir. A diyelim buraya. Sonra GA'yı bulacağız. GA ifadesi bakın A nedir? K ile M arasındadır. Mesela şurada bir yerdedir. GA ifadesi ise bize B'yi verir. Gördüğünüz üzere M'den farklı bir ifade oldu gitti. Şimdi şurayı siliyorum arkadaşlar. Devam edelim. GM. GM'ye baktığımda K'ya eşittir. GK. GK ise arkadaşlar şöyle uzatırsak A gibi bir ifadeye eşittir. Bakın GK A'ya eşittir. Biz cevabı M arıyoruz. Bu da olmadı. Şimdi GM'ye bakalım. GM burada K'ya eşittir. FK arkadaşlar. Bakın FK ise M'ye eşittir. GM ise GM de K'ya eşittir. Bu da istediğimiz bir durum değil. Gitti arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım GM. GM burada K'ya eşittir. Peki FK nedir? O da M'ye eşittir. Bize N noktasının ordinatını veren ifadeyi soruyor. N noktasının burada ordinatı M'ye eşittir arkadaşlar. Bakın buradaki bileşke fonksiyonu sonucu da bize M'yi vermektedir. Cevabımız Denizli'dir.
A kümesi verilmiş, A'dan A'ya tanımlanmış birebir bir fonksiyonumuz var. Toplamının alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en küçük değeri arıyorsak arkadaşlar, öncelikle kareli ifadeden başlayabiliriz. Bir kareli ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Peki A kümesinde sıfır var mı? Var. Demek ki burası sıfıra eşit olacak arkadaşlar. Sıfırın karesinden sıfır gelir. Artı. Küplü bir ifade var. Toplamının en küçük değerini istiyoruz. Demek ki f0 ifadesi eksi 2'ye gitsin ki eksi 2'nin küpünden eksi 8'e eşit olsun. Bir sonraki ifade f eksi 2 arkadaşlar. Toplamının en küçük olmasını istediğimizden eksi 2 ifadesi de eksi 1'e gitmelidir. Onu da buraya yazdığımızda toplamının en küçük değeri eksi 9 olur. Aslında burada yaptığımız işlem şudur arkadaşlar. Birazcık daha detaylı göstereyim. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Burada da eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 var. Ben burada F1'i 0'a gönderdim. F0'ı arkadaşlar eksi 2'ye gönderdim. F eksi 2'yi de burada eksi 1'e gönderdim. Bu şekilde yapıp toplamını en küçük elde ettim arkadaşlar. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Denkleminin kökleri toplamı kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlarım buradaki ifadeyi çözmeliyiz. Burası nasıl çözülür? Fx artı 1 eşittir 1. Fx artı 1 eşittir eksi 1 olur. Şimdi f'nin sonucu 1 olmalı arkadaşlar. Sonucunun 1 olduğu yere bakıyorum. Bakın eksi 3 için 1, 5 için 1. Yani eksi 3 ve 5 olacak. Fakat x yerine yazdığımızda f eksi 3'ün 1, f5'in 1 olduğunu buluyoruz. Arkadaşlar f eksi 3 1 ise içinin eksi 3 ve 5 olması gerekir. O zaman x artı 1 eşittir eksi 3. Buradan da x eksi 4 buluruz. X artı 1 eşittir 5'ten x'i buradan 4 buluruz. Şimdi gelelim buraya. F'nin sonucu eksi 1 olacak. Arkadaşlar eksi 1'i veren sadece 1'dir. Yani burada x yerine 1 yazdığımızda f1'i eksi 1 buluyoruz. O zaman arkadaşlar f1 eksi 1 ise burada f'nin içinin 1 olması gerekir. X artı 1 eşittir 1'den x'imiz 0 olur. Kökleri bulmuş olduk arkadaşlar. Köklerimiz eksi 4, 4 ve 0'dır. Bu köklerin toplamı ise bize 0'ı verir.
Ve son sorumuz f fonksiyonun tanım aralığı verilmiş. Fx verilmiş. F'nin tersi nedir diyor. Şimdi bunu y'ye eşitleyerek x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. X kare artı 6x artı 2 eşittir y. Arkadaşlar x'i yalnız bırakabilmek için sol tarafı tam kareye benzetmemiz gerekir. O yüzden eşitliğin her tarafına 7 ekleyerek eşitliği bozmuyorum. Burada x kare artı 6x artı 9 olur. Y artı 7 olur. Bakın burası x artı 3'ün karesidir. Burası da y artı 7'dir. Karekökünü aldığımızda mutlak x artı 3 eşittir kök içinde y artı 7 olur. Şimdi arkadaşlar tanım aralığı x'e bağlıdır. X ifadesi ise eksi 3'ten büyük eşittir. Ben bunu buraya alırsam x artı 3 büyük eşit 0 olur. Bakın ya 0 eşit ya da 0'dan büyük. Bu durumda mutlağın içi pozitif olduğundan aynı şekilde dışarı çıkacak. X artı 3 eşittir kök içinde y artı 7. X'i yalnız bıraktığımızda kök içinde y artı 7 eksi 3 olur. Şimdi x ile y'yi yer değiştireceğiz ve böylelikle fonksiyonun tersine ulaşmış olacağız. İşte cevabımız arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Bursa olmaktadır. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.